Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm yirmi altıncı bölümden muhteşem kareler geldi. Bu güzel görüntüleri bir araya getirip sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın sahnelerinden çekilmiş güzel fotoğraflar arkadaşlar. Bu akşam bu sahneleri izleyeceğiz ve sizlerle birlikte dizimizi diziden sonra inceleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte sizler de bize takip atın arkadaşlar. Anında haberdar olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm gelişmelerimizden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız devam olacak arkadaşlar. Devam edecek. Yine muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Kamera arkası görüntülerini de sizlere aktaracağım. Birkaç saat önce sizler için Seyran'la Ferit'in kamera arkası görüntülerini paylaştım arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.